Merhaba arkadaşlar, ben Melih Eğilmez. Doğadan Sofranıza kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz birçok adı olan kuzu kulağı. Eşkimen, eşki otu, dağ otu, kuzu kulağı, eşki yonca. Bu ne kadar çok isim varmış bunun ya. <laughs> Evet arkadaşlar, kuzu kulağı da birçok bitkiyle aynı iklimi sever. Genellikle toprağı nemli kalır. Yani ne çok suyu sever ne de çok e, susuz kalmayı sever. Bir de kuzu kulağının şöyle bir önemli özelliği var. Yıllık bir bitkidir. Yani çok yıllarca aynı kök üzerinde defalarca hasat edebilirsiniz. Bu da nasıl derseniz, örnek veriyorum. Sezon bitti. Kuzu kulağını uyutmaya alırlar çiftçilerimiz. Ve e, çiftçi tekrar sezona başlangıcında gübrelemesiyle, e, bakımıyla tekrar e, aynı kökten kuzu kulağını hasata getirebilir. Kuzu kulakları genellikle kökten biçilmez, gövdeden biçilir. Yani yaklaşık üç santim dört santim yükseklikte. Ardacığım yaklaş. Gördüğünüz gibi bir kere biçilmiş. Yani kökten herhangi bir biçilmez. Belli bir süreden sonra, örnek veriyorum, bu bitkinin on beş gün sonra kesimi gelecek. on beş gün sonra şu gördüğünüz küçük yapraklar kalacak şekilde kesilir. Bu yaprak bir on beş yirmi gün sonra hasattan sonra tekrar e, hasata gelir. Kuzu kulaklarını haftada iki veya üç kere sulamamız şart. Çünkü onun da nedeni toprağın nemli kalması. Bakın arkadaşlar, kuzu kulağı nemi çok sever. Ne çok suyu sever ne az suyu sever. Yani şu an gördüğünüz gibi Arda gösterebiliyorsan bakın arkadaşlar, kökleri nemli. Yani şu an ideal ıslaklıkta. Kuzu kulağının yaprakları yumuşak ve parlak yeşildir. Hasat yaprakları ise on ve yirmi santim boyuna ulaştığında yapılır. Genelde kuzu kulakları sabah saatlerine toplanır. Çünkü o zaman su oranı daha yüksektir. Kuzu kulağının en önemli olayı biraz eşkimsidir. Bilen bilir. Kuzu kulağını genellikle salatalarda, çorbalarda, böreklerde, hatta balığın kenarında görmemiz mümkün. Zaten eşki olmasıyla ve yeşil olmasıyla da vitamin bakımından bayağı bir zengin üründür. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size kuzu kulağı hakkında da bilgiler aktardık. Doğadan sofraya uzanan en çok lezzetli bitkilerden bir tanesi olan kuzu kulağı hakkında da bir bölümün sonuna geldik. Ben Melih Eğilmez. Hoşça kalın.